Gündem TV'ye hoş geldiniz. Öncelikle bütün kadınlarımızın, bütün emekçi kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor. Şiddetten uzak, mutlu, huzurlu yıllar diliyoruz. Bugün Kapaklı'daki kadınlarımıza 8 Mart'ın onlar için ne ifade ettiğini soracağız. Hadi gidelim.
Bahar Hanım merhabalar. Öncelikle Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kadınlar Günü hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi söyler misiniz?
Merhabalar, çok teşekkür ederim. Sizlerin de Kadınlar Günü kutlu olsun. Bu röportajda bana yer ayırdığınız için ayrıca teşekkür ederim. Bugün burada Kadınlar Günü'ne özel bir etkinlik yaptık aslında. Kadınlar Günü için ne mi düşünüyorum? 8 Mart Kadınlar Günü, emekçi Kadınlar Günü aslında. Yani emek verdiğimiz her işte güzel işler çıkardığımızı göstermek için buradayız. Kadın bir annedir, kadın bir eştir, kadın bir kız çocuğudur. Kadın dokunduğu her şeyi güzelleştiriyor. Bahar Sanat Atölyesi olarak da Kent Konseyi ile birlikte yaptığımız ortak çalışmamızda buradayız. Yani emekçi kadınlarımızın yaptığı işleri sergiledim burada. Ve daha güzel işler yapabileceğimize inanıyorum. Yani burada olma amacım özellikle hani her şeyi yapabileceğimizi göstermek. Ve hani kadına şiddete karşı da hani Türkiye'de son bulmasını, dünyada son bulmasını diliyorum inşallah. Yani.
Teşekkür ederiz Bahar Hanım. Şenur Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Öncelikle Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kadınlar Günü hakkında ne düşünüyorsunuz? Bize düşüncelerinizi söyler misiniz?
Çok teşekkür ederim. Sizin de Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kadınlar hakkında ne düşünüyorum? Kadın annedir, eştir, tarlada çalışan, araba kullanan, fabrikada çalışan, her yerde çalışan insandır. Büyük insanları kadınlar doğurdu. Atatürk'ümüzün annesi Zübeyde annemiz gibi. Buradan bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. O kadar.
Teşekkür ederiz Şenur Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle Dünya 8 Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Dünya 8 Mart Kadınlar Günü sizin için ne ifade ediyor?
Kadınlarımızın geleceğe yön verdiğini, kadınlar olmadığı zaman geleceğimizin bir eksik olduğunu düşünüyorum. Tüm ilk önce annem, kayınvalidem ve tüm müşterilerim, tüm dünyadaki kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Biz de tekrar kutluyoruz efendim. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Teşekkür ederiz. Öncelikle 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Dünya 8 Mart Kadınlar Günü sizin için ne ifade ediyor?
Dünyamızı güzelleştiren tüm kadınların daha çok değer görmesini, daha çok el üstünde tutulmasını istiyorum. 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüzün kutlu olsun diyorum.
Teşekkür ederiz.
8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun öncelikle.
Teşekkür ediyorum.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü sizin için ne ifade ediyor?
Dünyamızı değiştiren, geliştiren, emek veren emekçi kadınlarımızın el üstünde tutulmasını diliyorum. Bütün kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Biz de tekrar kutluyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.